YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Efendim baba.
Şahin. Kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Dinliyorum baba.
Şimdi Mustafa'nın nerede olduğunu öğrendim. Sana konum atacağım. Gidip oradan alıp getireceksin, tamam mı?
Vallahi mı? Kafasına göre iş yaparsa olacağı bu.
Ya Şahin! Bırak şimdi lagara lugara yapmayı da beni dinle, anladın mı? Gidip Mustafa'yı oradan alıp getireceksin, tamam mı? Ama tabii o gelmek istemeyecek. O zaman gerekirse yanından adam götür oraya. Ağdan. Akşam onu evde göreceğim.
Tamam baba duydum. Olmuş bil. İcap ederse...
Abi,
Heh.
ne oldu, Mustafa ile ilgili bir haber mi var?
Babam bulmuş, konum atacak şimdi.
Ay hadi inşallah.
Yaşasın, babam eve geliyor.
Amcan gidecek şimdi, babayı getirecek. O zaman önce bir ver yanak. Konum geldi. İclal, üstüme bir şey getirsene.
Of Şahin, ben ne bileyim ne giyeceksin ne giymeyeceksin. Gel kendin bak ne bakıyorsan.
Ha.
Telefon böyle mi açılır Galip?
Sen telefonu açtığıma dua et. Ben kaç saatten beri senin derdinin peşinde koşturuyorum. O kocan oğlu kızı da almış yerin dibine kaybolmuş sanki.
Yerin dibinde falan değiller Galip. Gayet de dışındalar. Şimdi sana nerede olduklarının konumunu atacağım. Konuştuğumuz gibi. O sarı çıyana ne olduğu umurumda bile değil. Mustafa'nın kılına zarar gelmeyecek. Anladın mı?
Baş üstüne Gonca Hanım, baş üstüne. Başka emriniz var mıydı?
Galip, bana borçlusun. Biliyorsun değil mi? Mustafa'ya zarar gelmeyeceğine dair söz ver bana.
Tamam be, söz.
Buyur abi.
Şimdi benzin istasyonuna gidiyorsunuz. Birkaç bidon benzin alıp beni takip ediyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Da. Benzin ne yapacağız abi?
Kamp ateşi yakmaya gideceğiz Müjdat. Kamp ateşi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.